Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hurma lokumu yapacağız. Tutkusu olacağınız bir tat olacak. Hurma zaten oldukça faydalı bir besin. Faydası saymakla bitmez. Öncelikle hurmalarımızı çekirdeklerinden ayırıyoruz. Sert olan halkasını da alalım, dikkat edelim. Bütün işlemi bu şekilde tamamlıyoruz. Ben biraz fazla yapacağım hurma lokumunu. Ama size kullandığım ölçüleri belirteceğim. Çünkü hepsinden farklı farklı yapacağım. Yer fıstığı, kaju, susam, cevizle oluşan farklı farklı hurma lokumları yapacağız. Kaju makineden çekelim. Çok küçük yapmayalım. Yer fıstığını da makinede çekelim. Cevizi de yine makinede çekiyoruz. Hurmaları isterseniz makineden, isterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Makine biraz zorlayabiliyor. Ben bu işlemi elimle yaptım. Elle daha güzel yoğruluyor. Hepsini küçük, çok küçük olmayacak şekilde çektik makinede. Çok az böyle ağzımıza gelecek şekilde bir kıtırlık olması daha güzel oluyor. 2 su bardağı kadar Hindistan cevizimiz var. 500 gram hurmamız var yoğrulmuş. 1 yemek kaşığı yer fıstığı, 1 yemek kaşığı kaju, 1,5 yemek kaşığı kadar da ceviz kullanacağım. Böyle karma bir tatta hurma lokumu yapacağım. Siz de istediğiniz tatta hazırlayabilirsiniz. Güzelce yoğurduk. Kıvamı böyle. Yine 500 gram hurmamız için, yoğrulmuş hurmamız için 1 çay bardağı kadar susam kullanıyoruz. Güzelce yoğuralım. Susamlı da çok güzel, çok lezzetli oluyor. Cevizli yine 500 gram hurma için 2 yemek kaşığı ceviz kullandım. Güzelce yoğurduk. Bütün hepsini böyle rulo şeklinde hazırladım. Hindistan cevizine batırdım. Her yerini kaplayacak şekilde Hindistan cevizine batıralım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben küçük küçük böyle kare şeklinde kestim. Kestikten sonra tekrar Hindistan ceviziyle kaplayalım her yerini. Tekrar batıralım. Evet, kaju, yer fıstığı ve cevizle oluşan hurmamız hazır.
Şimdi susamlı hurmayı da aynı şekilde yapıyoruz. Her yerini kaplayacak şekilde Hindistan cevizine batırıyoruz. Evet. Bu şekilde çok lezzetli, çok harika oluyor. Gerçekten mutlaka deneyin. Hurma önemli lifin yanında protein içerir. Lifli olduğundan tokluk hissi sağlar. Yorgunluğu atar, enerji verir. Zengin mineraller içeriğine sahiptir. Hurmada doğal şeker bulunur. O yüzden tatlı isteğiniz olduğunda bunu hurma ile giderebilirsiniz. Kalp sağlığına faydalıdır. Bağırsakları harekete geçirir. Rahat çalışmasını sağlar. Faydası oldukça fazla bir besindir hurma. İsterseniz kahvelerinizin yanında, isterseniz çaylarınızın yanında gerçekten çok lezzetli bir tat. Lokum özleyenlerin gerçekten vazgeçemeyeceği bir tat olacak. Mutlaka deneyin, denemenizi tavsiye ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız.